Hepinize, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün atabildiğimce video atmaya devam ediyorum. <coughs> Şampiyonluk mücadelesini elmas kapmaca şu an başlayacağız. İlk ben bir, bir karakterimi düşüneyim. Hmm, ne olsun? Bu iyiydi ya. Bu arada bu aralar hiç oynamıyorum. Kartal gözünün map'e bir bakalım. Map kartal gözü iyidir. De ben almayacağım. Ben ayık kanını alacağım. Çünkü oraya atacağım sonra elmaslı adamları dönünce de vuracağım direkt. Salla tik. O çok saçma bir hareket yaptı. Ah. Son anda. Bu duvar elinden kayıyor. Allah geliyor geliyor geliyor. Kedi de beni bir yandan şey yapıyor ha. Kedi yüzünden oluyor. Kedi ne yapıyor? Manyak kedi. Sen ben niye yanıma yattı şu an? Ama yuh. Aaa, kaybolmazdı. Aa, kusacağım. Kedi yüzünden videoya odaklanamıyorum. Ya yat oraya ya. Ben şimdi <coughs> böyle devam. Ya.
I am guided by the spirits.
Oh, you're kind of what the spirit. Aa, aa, böbreğime bastı. Böbreğimi çaldın.
Dynamite. Dynamite çok fena. Ana bombayı görmedim. Bombayı görsem gitmezdim ben oraya ya. Ne yapıyor bu da ya? Jesse, ta, Jesse alır masaya geç.
Live strong as the mountains.
Jesse de utanır masayı. Sen al. Ya ben almam falan. Ha, sıkıntı. Ya çık, geri çık, geri.
One nature.
Ne oldu unutuyor. Bu ölür.
I am guided by the spirits.
Jesse olmaz. Jesse al. Jesse geç. Ya bu nasıl bir şey?
Fly like an eagle.
Ya az önce kim? Merak ettim. <coughs>
Is the key.
Ne mi oynuyorsun be? Kuş mu gördün? Hadi git ye, ye onları. Yiyebiliyorsun.
As the mountains.
<laughs> Bu kutuları da açalım ya. Bir tane daha kazanma açmak istiyorum. Bunda da o karakter bir değiştirsem. Video uzun oldu. O kadar yer açmam lazım bir de şey olması için arkadaşlar. O yüzden on dakika falan ben çok yapamıyorum. Telefonda işte biraz şey var, bizim grubumuz var ailecek. Orada işte biraz fazla mesaj olduğu için. Mesajları çok kastırmıyor da. Benim telefonla az var işte. Ben de yürek yemiş gibi dalıyorum ha. Oo, o tik var ya. O tik var ya, ne akıl. Ama ama başlayacağım.
My mind is clear. There is no death, only the change of world.
İki kişiden mi yaşıyoruz? Zaten biri bizim grubun kesin. Adamlarda kartal gözlü ve...
I am one.
Ay Bibi, Bibi kaç Bibi.
I am guided by the spirits.
Çok kaç.
My mind is clear.
Bütün elmaslar bende. Tamam. Gelsin o. Hayır.
Only two beginnings.
Almazlar.
Peace. One shot. Day and night well together.
Siz geri dönün. Öldüm. Bibi geri çık Bibi.
I am guided by the spirits. Patience is the key.
Yüz tane yıldız puanı da aldık.
Live strong as the mountains.
Oh. O zaman kutuları açalım. Bana çoğu zaman da karakter çıkmıyor. Bir videoda karakter çıkarsa iyi olur. Ne zaman çıktı ki? Peki düşeceğim de. Ajan P. Bu arada beni sekiz biten birinci seviyeymiş. Daha yeni yük yaptım. on dört rütbe kadar ben bunu birinci seviyede mi yaptım? Ben de diyorum, ben de burada öbür sekiz bitlerle şöyle yarışa giriyorum. Adamın canı bin, benimki iki bin, adam yeniyor. O nasıl oluyor diyorum. Bir de ben daha çok vuruyorum. Bir de ben adamdan daha iyi falan oynuyorum. Meğer ki birinci seviyeymiş. O zaman ne yapsak? Dükkanda Bunlar iki bin beş yüz. Şunu. Aşama iki savaş topu. Hiç yenilgim yok. Elmas kapmacasına savaş topu biraz şey olacak, ödül soygun ha.
Yine bununla da bir şey demiyorum. En zorlandıklarım savaş topu ve kuşatmaya. Özellikle kuşatmaya. Kuşatmayı hiç sevmiyorum ya. Kuşatmayı ben eskiden seviyordum. Savaş topundan nefret ediyordum. Sonra savaş topu iyi kurtardı. Frank gelince de. Kuşatma hiç ya. O zaman biz de görüşürüz. Bay bay.